Herkese merhaba, ben Naci. Just Naci ile İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle şimdiki zamanda yes no sorusu ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Gelin hemen başlayalım. Translate the sentences below into English. Aşağıdaki cümleleri İngilizceye çevirin diyor. Hemen başlayalım. Biz şimdi bir araba satın alıyor muyuz? Nasıl yapıyorduk? Soruda, yes no sorusunda yardımcı fiille başlayacağız. Şimdiki zamandan bahsettiğimiz için bizim şimdiki zamanda yardımcı fiillerimiz neydi? Am, is, are. Biz dediğime göre neyle başlamamız lazım? Tabii ki are. O halde ne diyorduk? Are we? Yardımcı fiille başladık. Öznemizi yazdık. Daha sonra ne yazıyorduk? Fiilimizi. Satın almak. Satın almak neydi İngilizce'de? Buy. Satın almak. Are we buying? Satın alıyor muyuz? Şimdiki zamanda ne yapıyorduk? Ing takısını koyuyorduk. Are we buying? Satın alıyor muyuz? Daha sonra nesne kısmını dolduracağız. Neyi satın alıyor muyuz? Bir araba. A car. Are we buying a car? Biz bir araba satın alıyor muyuz? Ne zaman? Şimdi. Now. Ne demiştik? Zaman ifadeleri, şimdi, yarın, dün, bu tarz zaman ifadeleri olduğu zaman her zaman cümlenin sonuna koyuyorduk. Are we buying a car now? Biz şimdi bir araba satın alıyor muyuz? Demiş olduk. Diğer örnekle devam edelim. Onlar şimdi para harcıyorlar mı? Kim? Onlar. Onlar ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? They ile beraber kullandığım are. Soru yaptığım için, yes no sorusu yaptığım için o halde yine ne kullanıyorum? Are they, onlar olduğu için are they. Sonra fiilimizi getiriyoruz. Eylem. Fiilimiz ne? Para harcamak. Harcamak spend. Are they spending? Are they spending? Harcıyorlar mı? Are they spending? Onlar harcıyorlar mı? Ne harcıyorlar mı? Money. Are they spending money at the moment?
Onlar şu an ya da şimdi para harcıyorlar mı demiş olduk. Dediğim gibi now, at the moment, right now, bunlar hepsi aynı anlama geliyor, şimdi demek. Siz şimdi para kazanıyor musunuz? Kim? Siz. Yani you. You ile beraber ne kullanıyorduk? Are. Soru yaptığım için neyle başlıyordum? Yardımcı fiille, yani are'la başlamam lazım. Are you? Fiilimiz kazanmak. Neydi kazanmak? Earn. Ama kazanıyor diyeceğim. Are you earning? Are you earning? Ne kazanıyor muyum? Money. Are you earning money right now? Siz şimdi para kazanıyor musunuz? Demiş olduk. Köpek şimdi su içiyor mu? Kim? Köpek. Şimdi köpek dediğimde bir hayvandan bahsediyorum ve bir tane köpekten bahsediyorum. Zaten daha önce de söylemiştik. Tek bir şeyden bahsettiğiniz zaman, bir tane şeyden bahsediyorsanız yardımcı fiil ne kullanacaktım? Is. O halde ne diyeceğim? Is. Köpek dediğim için farz edelim ki belli bir tane köpek var işte bahçede bizim beslediğimiz ve ben onu kastediyorum. Yani belli bir şeyden bahsediyorum. O halde köpek diyeceğim. Is the dog, is the dog. The'yı koydum çünkü belli bir köpekten bahsediyorum. Is the dog, içmek ne? Drink. Is the dog drinking? Köpek içiyor mu? Ne içiyor mu? Water. Is the dog drinking water now? Demiş oluyoruz. Yani öznemiz her zaman kişi zamiri olmak zorunda değil, isim olabiliyor. Bazen Ahmet olur, Ali olur, ne bileyim hayvan olabilir. O şekilde. Ama iki tane isim olsaydı, yani köpek ve kedi deseydim, yani iki şeyden bahsetseydim o zaman is olmazdı. Ne olurdu? Are olurdu. O şimdi uyuyor mu? Kim? Farz edelim ki bir bayandan bahsediyoruz. Bayanlar için ne kullanıyordum o için demem için? She. She ile beraber kullanmam gereken yardımcı fiil neydi? Is. Is she uyumak nedir? Sleep. Ama şimdiki zaman şu anda olduğunu kastediyorsak, yani uyuyor anlamını vermek istiyorsak, is she sleeping now? O şimdi uyuyor mu demiş olduk. Evet, çeviri cümlelerimizi yaptık. Şimdi gelin boşluk doldurma alıştırmalarıyla devam edelim. Fill in the blanks with am, is, are. Hemen boşlukları dolduralım. Am mi, is mi, are mı? Hala yes no sorusu yapıyoruz. Yes no sorusu yaptığım zaman ne yapıyordum? Yardımcı fiili başa getiriyordum. Hemen kişilere göre bakıp am mi, is mi, are mı yazacağız. He olduğu için ne yazmam lazım?
Is cümleyle başladığım için büyük harfle başlamam lazım. Is he reading the newspaper now? You olduğu için neyle yazmam lazım? Are you cooking dinner right now? They olduğu için yine ne yazmam lazım? Are they watching TV now? The cat demişim. Kedi, yani bir tane şeyden bahsetmişim. Bir hayvandan. Tekil olan şeylerde is kullanıyorduk. O halde is the cat drinking water? Kedi su içiyor mu diyeceğiz. She ile beraber ne kullanacağız? Is she learning Turkish? Tom and Kirsty. Şimdi Tom and Kirsty iki kişi oldukları için ne diyeceğim? Are. Sadece Tom olsaydı is diyecektim ya da sadece Kirsty olsaydı is diyecektim ama iki tane olduğu için, iki kişi olduğu için are Tom and Kirsty getting married? They olduğu için ne yazmam lazım? Are. Are they playing in the garden? You olduğu için yine are yazmam gerekiyor. Are you listening to music? Çevirilerine bakacak olursak, is he reading the newspaper now? O şimdi gazete okuyor mu? O şimdi gazeteyi okuyor mu? Are you cooking dinner right now? Sen şimdi ya da siz şimdi akşam yemeği pişiriyor musunuz? Are they watching TV now? Onlar şimdi televizyon izliyorlar mı? Is the cat drinking water? Kedi su içiyor mu? Is she learning Turkish? O Türkçe öğreniyor mu? Are Tom and Kirsty getting married? Tom ve Kirsty evleniyorlar mı? Are they playing in the garden? Onlar bahçenin içinde, yani bahçede oynuyorlar mı? Are you listening to music? Sen müzik dinliyor musun? Demiş olduk. Bir sonraki alıştırmamız olan test şeklindeki alıştırmalarla devam edelim. Choose the correct answer below. Aşağıdaki doğru olan cevabı seçiniz. Blah blah blah, they eating breakfast now? Şimdi they olduğu için are mı, am mi, is mi? Tabii ki they olursa ne kullanacağız? Are. Are they eating breakfast now? Onlar olduğu için are kullanıyorduk. Ali, blah blah blah, Ali walking in the park now. Şimdi Ali olduğu için are mı, is mi, am mi? Tabii ki tek kişi olduğu zaman isimlerde is kullanıyorduk. O halde is Ali walking in the park now? Blah blah blah, you going home at the moment? You olduğu için am, is, are. Tabii ki are kullanıyoruz.
Blah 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 we going to the restaurant dediğimizde am mi, aren't mı, isn't mı? Am zaten hiç olmaz. Isn't olmaz. Çünkü we ile beraber are kullanıyoruz. O halde ne olacak? Aren't. Aren't we going to the restaurant? Şimdi çevirilerine bakacak olursak, are they eating breakfast now? Onlar şimdi kahvaltı yiyor mu? Is Ali walking in the park now? Ali şimdi parkta yürüyor mu? Are you going home at the moment? Sen şimdi eve gidiyor musun? Aren't we going to the restaurant? Biz restoranta gitmiyor muyuz? Buraya özellikle böyle yazdım. Hatırlayın, biz normalde tabii ki soruları işte yardımcı fiili başa getirerek yapıyoruz. Zaten burada da aynı şeyi yaptık. Yardımcı fiili başa getirdik ve sorumuzu yaptık. Fakat sorular her zaman olumlu soru şeklinde olmak zorunda değil. Biz Türkçe'de de öyle diyoruz. Sen eve gidiyor musun diyebiliriz ya da sen eve gitmiyor musun? Yani soruyu olumsuz soru yapabiliyoruz. Olumsuz soru nasıl yapıyorduk? Direkt yardımcı fiile not ekliyorduk. Yani aren't ya da isn't bu şekilde. Zaten am olduğu zaman bu şekilde birleştiremiyordum. Direkt birleştirdikten sonra aren't you, aren't we, aren't they şeklinde sorarsak sorumuzu olumsuz soru yapmış oluyoruz. Yani öyle bir şeyin de olduğunu duymuş olun. Evet. Şimdiki zamanda yes no sorusunda alıştırmalarımızı yapmış bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.